Seramik kalp saksıda çift dal mini orkide 75 lira. Keramikadan puantiye desenli kırmızı şekerlik 9 lira. Zenker'den çıkar tabanlı, ikili kalp turta kalıbı 40 lira. Mini seramik kahvaltılık çeşitleri, adet fiyatı 2 lira. Paşabahçe Kozan serisinden pembe tabaklı çay takımı 12 parça 55 lira. Rahattan görünümlü kapaklı, dörtlü plastik çerezlik 10 lira. Çok amaçlı ahşap raflı tekerlekli mutfak organizeri 200 lira. Ahşap kulplu, 30 santim çapında siyah sac lüks kavurma tavası 80 lira. Pasta temalı tam 8 parça seramik tabak seti 25 lira. Keramikadan dörtlü seramik çorba kasesi seti, iki farklı renk seçeneği ile 35 lira. 4 bölmeli fonksiyonel erzak çeşmesi, iki farklı renk seçeneğiyle 60 lira. İtimattan 1200 watt gücünde davul fırın 250 lira. Desenli seramik, tabaklı tuzluk ve biberlik seti 10 lira. 60 parça çantalı örgü ve dikiş seti de olacak, fiyatı ise 70 lira. Tatlı dekorlu 300 ml kapasiteli seramik kupa çeşitleri, farklı model seçenekleri ile 13 lira. 2 bölmeli XL kilit kapaklı beslenme kabı 10 lira. Paşabahçe 3 üçlü, kapaklı kase seti 10 lira. Silim pedallı iç kovalı 40 litrelik çöp kovası 70 lira. Ascevher kapaksız derin çelik tava, 26 santim çapında 90 lira. Ascevher Piccolo serisinden, granit sos tavası, 16 santim çapında 30 lira. Çift katlı sızdırmaz taşıma kulplu saklama kabı 10 lira. Çay kahve konseptli, 40 santimlik dekoratif mutfak saati 35 lira. Ascevher Home Perfect'ten, 17 litre kapasiteli düdüklü tencere 225 lira. Keramikadan pastel renklerde dekorlu, 18 parça 6 kişilik yemek takımı 175 lira. Renkli silikon, puantiye desenli merdane çeşitleri her biri 20 lira. Metal askılı renkli cam, rüzgar çanı 15 lira. Taç Titan serisinden, ikiz balık ve gözleme tavası 28 santim çapında 90 lira. Desenli renkli mutfak bıçak seti 5 parça 60 lira. Bambu tepsili 5 parça, seramik çerezlik seti 20 lira. Arzum Okka Mini Duo, ikili Türk kahve makinesi 2 yıl garantili 580 lira. Paşabahçe'den, 3 parça lale cam tatlı sunum ve dondurmalık 22 lira. Kapaklı dekorlu seramik bol kupalar 13 lira. Vintage ahşap çerçeveli, boy aynası çeşitleri 3 farklı renk seçeneğiyle 125 lira. Renkli ahşap, üçlü duvar rafı seti 40 cm 19 cm ölçülerinde set fiyatı 25 lira. İşlemeli lüks üçlü cam sarkıt avize 100 lira. Baykuş saksıda, canlı çiçek sukulent çeşitleri de olacak, her biri 10 lira. Kelebek detaylı ferfor ve çok amaçlı sepet, 30 santim uzunluğunda fiyatı da 30 lira. Metal başlıklı, trend lambader ve abajur takımı, toplam 3 parça 230 lira.
Plastik kapaklı 600 ml kapasiteli, cam kahve bardağı çeşitleri 10 lira. Fonksiyonel dolaplı, katlanır ceviz mutfak masası 230 lira. Musluklu çelik termos, 10 litre kapasiteli iki farklı renk seçeneği, fiyatı ise 160 lira. FMS Agora serisinden, lüks çelik çaydanlık takımı 1.4 litrelik demliği 2.3 litrelik suluğu var 160 lira. 3 tekerlekli, tam katlanır pratik pazar arabası 55 lira. Soleil'den çift kişilik kalp desenli nevresim seti 120 lira. Doğal bambu 4 parça sunum seti 35 lira. Emsan Azure serisinden, 3'lü çelik tencere seti 230 lira. Homent'ten 4'lü çeyiz seti, set içerisinde kahve makinesi, tost makinesi, çay makinesi ve blender seti 1200 lira. Homen'den kalpli waffle makinesi 200 lira. Kütahya porselenden karışık renkli yaldızlı, 12 parça fincan takımı 100 lira. El dövmesi bakır 24 santim çapında, güveç tencere 130 lira. Gül kurusu renginde, yataklı üçlü kanepe, yüksek ahşap ayaklı 550 lira. Perilla'dan metal standlı, üçlü çekiç model baharatlık seti 33 lira. Lava dökümden 5 i 1 evde, sahan hediyeli lüks çeyiz seti 1000 lira. Ahşap, banyo organizer raf, 90 cm 45 cm ölçülerinde 70 lira. Kaşıklı seramik elma ve armut şekerlik çeşitleri, adet fiyatı 10 lira. Dekoratif kalpli gece lambası çeşitleri, farklı model seçenekleri ile 40 lira. Çok amaçlı süzgeçli fresh saklama kabı, 2,5 litre kapasiteli 10 lira. Çift renkli kitaplık, 150 cm 76 cm ölçülerinde 120 lira. Tefal Family serisinden 6 dilim ekmek kapasiteli tost makinesi, 2000 watt gücünden 400 lira. Megaboy silikon hamur matı, 60 cm 60 cm ölçülerinde 23 lira. Taş standlı ikili dekoratif metal yaprak seti 20 lira. Renkli iki kapaklı ayakkabı dolabı, 84 cm 51 cm ölçülerinde farklı renk seçenekleri ile 90 lira. Paşabahçe'den ahşap kaşıklı ve kapaklı cam bal kavanozu 10 lira. Emsan Goldinox serisinden Mat Rose Gold 24 parça çatal, kaşık ve bıçak takımı 155 lira. Buzdolabı ve mikrodalga için silikon gıda koruyucu çanta çeşitleri 6 lira. Cam kesme tablası 20 cm 30 cm ölçülerinde 30 lira. Lavdan kuşlu desenli ikili saklama kabı seti 8 lira. Renkli silikon kepçe altlığı çeşitleri de olacak her biri 6 lira. Çilek desenli cam salata kasesi 10 lira. Metal askılı dolap içi, 6 litre kapasiteli çöp kovası 20 lira. Kuşlu siyah ferforve, tuvalet kağıtlığı 32 lira. 20'li dekoratif çilek model led aydınlatma 25 lira.
Zenker'den 12 parça, kalp konseptli metal kurabiye kalıbı 15 lira. Gold renk, kuğu banyo ve mutfak bataryası çeşitleri 90 lira. LED ışık görünümlü, büyük boy plastik vazo çeşitleri 9 lira. El yapımı dekoratif, ikili cam kuğu 30 lira. Sürgülü lüks ceviz gardırop, 160 cm 190 cm ölçülerinde 790 lira. Fakirden elektrikli, mısır patlatma ve krep makinesi 90 lira. Keramikadan kalp şekilli, çift renkli 6 parça fırın sütlaç kabı seti 25 lira. Kirli bisküvi dekorlu, saklama kabı seti 20 lira. Cam standlı topuz ayaklı, cam yağlık sirkelik takımı 36 lira. Kalp model kelepçeli 3'lü kek kalıbı seti 75 lira. Kapaklı 18 parça, gold detaylı kahve fincan takımı, 6 kişilik set 50 lira. Metal ayaklı ahşap çalışma masağı, 90 cm 75 cm ölçülerinde 100 lira. Taç Merlot'tan 31 parça çeyizlik, gold işlemeli bardak seti 230 lira. Yumurta tavası modelli, dekoratif mutfak saati çeşitleri 25 lira. Emsan Gold serisinden tepsili 4 parça sunum servis seti 40 lira. Renkli not defteri buzdolabı magneti 5 lira. Paşabahçe Keyif serisinden altılı kulplu çay bardak takımı 24 lira. Dörtlü altın yaldızlı, cam kalp kahvaltılık set fiyatı 15 lira. Kalpli kelebekli, ferforme mumluk farklı renk seçenekleri ile 20 lira. Dekoratif ahşap, fincan organizer askı 45 cm 35 cm ölçülerinde 35 lira. 4 bölmeli bambu sepet kaşıklık 25 lira. Kütahya porselenden yaldızlı, yuvarlak sunum tabaklı 12 parça fincan seti 95 lira. 3 boyutlu 30 santim çapında, melamin hipnoz tepsi 16 lira. Tekerlekli 2 katlı yuvarlak orta sehpa 120 lira. Gümüş renk dekorlu, 6 parça ölçek ve kahve kaşığı 25 lira. Lazer kesim ikili, ahşap dekoratif duvar süsü farklı model seçenekleri ile 20 lira. Aksesuarlı 4 parça, cam sprey yağlık seti 17 lira. Katlanabilir doğrama tahtası ve sebze seti 15 lira. Altus'tan buhar istasyonlu, 2600 watt gücünde ütü 800 lira. Kaleden musluklu, 11 litre kapasiteli piknik termosu çeşitleri 85 lira. Seramik vazolu bambu çubuklu, oda kokusu çeşitleri farklı koku seçenekleri ile 20 lira. Valiz kılıfı çeşitleri de olacak, farklı boy ve desen seçenekleri ile 14 lira. 3 raflı, ahşap ayakkabılık 50 cm 53 cm ölçülerinde 35 lira.